Bugün sizlerle birlikte e, Melon Sandbox'ta nasıl nasıl neydi karakter yapılır size onu göstereceğim. Yani şunları gibi bekleyin, oyuna gireyim. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar şunlar gibi, yani şunlar gibi Türkiye, Berkay İnan, ee, bilmediğim bir şey, bilmediğim bir şey, Among Us, Creeper, ee, sonra Patron, Türk bayrağı. Evet, bunlar gibi. Şimdi ilk olarak burada Google Play'e giriyorsunuz. Sonra buraya da bekleyin be. Pixel Pixel A R T yazıyorsunuz. Sonra buradakiler değil, şunu tıklıyorsunuz.
Kesinlikle hiçbir şey yok.
Burada neydi, bunu yüklüyorsunuz bende olduğu için.
Alıcıdan yanıt gelmedi diye iki tane. Bir Gege'nin bir Zeki Hanım'ın şeyi var.
Sonra buradan menüye basıyorsunuz yüklendiğinde.
Şimdi onu yeniden durum güncellemesi yaptım.
Sonra Resize'ye basıyorsunuz.
G İ B'e gönderildi diyor.
Bir kontak
Sonra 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 Resize'ye basıyorsunuz.
Tamam, bir arayayım ben onu da.
Sonra yes. Şimdi bunları onda on yapacaksınız.
Herife bir sorayım dedim.
Onda on yapacaksınız. Sonra buradan kafayı oluşturup durun. Durun. Buradan kafayı oluşturuyorsunuz. İstediğiniz bir kafa, ben böyle bir şey yaptım.
Şu an bittiğinde ben konuşabilirim. Müşteriyi arayacağım.
Şimdi burayı böyle yapıyorsunuz. Sonra bakın arkadaşlar, şuradaki şuradaki şu M'yi oraya götürdüm. Şuradaki yapınca şuraları boş bırakacaksınız. Oralara bundan yerleştireceksiniz. Sonra şöyle
Ya Rıza abi de her gün sabah onda beni arıyor ya.
sonra şöyle yapıyorsunuz.
Niye arıyor?
Ben böyle bir şey yapasım geldi.
Geçen de cevap vermedim.
Yani babasından para sormaya çalışıyor.
Buraya.
Abicim telefon açacağım diye.
Dur. Oraları böyle gölgelendiriyorsunuz.
Bu arada aldım.
Böyle gölgelendirin. Yani zorunda da değilsiniz. İsterseniz göl gölgelendirin. Yani ben gölgelendireyim dedim. Sonra burada ağzı yapıyorsunuz. Dur. Ya durun.
İnşaat işleri ya.
Buradan kafa yapıyorsunuz. Tekrar menüye, sonra şuradaki şu mail, şuradaki şeye basıyorsunuz. Export. On, onda on piksel yapıp save as böyle diyorsunuz. Onların hepsini yaptıktan sonra Melon Sandbox'ta, yani Sandbox'ta böylece karakteriniz olmuş oluyor. Videoyu beğenip kanala abone olup olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.